Şimdi bazen dönüp diyorlar ki ya sen İstanbul Belediye Başkanısın, git ona çözüm bul falan hani gibi. Sanki bu mesele bunun dışındaymışız gibi, böyle dışındaymış gibi bazı sivri fikirler var. Onlara katılmadığımı beyan edeyim. İstanbul gibi 20 milyonluk bir kenti yöneten, dünyada bu kadar çekim merkezi olabilmiş başka bir şehir bana göre yok iken, 2000 yılı aşkın süredir böyle bir şehrin belediye başkanı kendi sorunlarının yanı sıra Filistin'deki Gazze ile de ilgilenmek zorundadır. Suriye ile de ilgilenmek zorundadır. Efendime söyleyeyim, Avrupa Birliği ile ilgili süreçle ilgilenmek zorundadır. Dünyanın en fazla konsolosluk barındıran bu şehrinde dünyanın her ülkesiyle ve o ülkelerdeki demokrasiyle, adaletle, ekonomiyle ilgili süreçleri takip etmek, ilgilenmek ve onlarla ilgili fikir yürütmek zorundadır.